İsrafil Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu acayip bir şey. İsrafil Aleyhisselam az gelir. Fekâle lehu, ona söyledi ki kul söyle. Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. İşte Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, allahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adede ma'alimallahu teala ve zinete ma'alimallahu teala, emle ma'alimallahu teala. Bunu ben size de yaptırıyorum ara sıra, he? Femen kâleha merraten. Kim bunu bir kere söylese. Yani yüz kere lüzum yok yani. Bir kere de bile. elli söyle, yüz söyle. O fazlasını efendim zararı yok, faydası var. Kütübe lehu hamsu hisal. Beş haslet yazılacak ona. Kütübe mine zâkirînallâh kesîrâ. Allah'ı çok zikredenler var ya Kur'an-ı Kerim'de. Ve zâkirînallâh kesîrâ ve zâkirâti addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlara Rabbim büyük bir mağfiret ve büyük bir ecir hazırladı. Ayetindekilere dahil oluyor. Onların listesine yazılıyor. Bir kere söyleyen.